Köpeklerin ciğerleri pişmiş. İçin oğlum, için, iç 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 kızım. Babam dün koyun kaybetmiş bir tane arkadaşlar. Bugün onu arayacağız bakalım. Bulabilirsek. Şansa kadar ha. Şşş kızlar hop. Şşş kızım çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp. Şşş. Aç oğlum. Kırarım kafanı, ite bak sen. Şşş. Ağaç da dibinden sökülmüş bu. Şşt. Brr, oğlum yavaş oğlum. Sığamadınız bu koskoca yaylağa. Koyunu aramaya çıktık bakalım arkadaşlar. Babam arıyormuştu sabah, biz yaylaya çıktık. Hem koyunları da saldım ben. Babam herhalde yakınlarda. Çünkü yanında Cello ile kara kızı da götürmüştü. Kara kız da varın yanına geldi şimdi. Şşt, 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 şşt. Koyunlar oğlum çok ayıp. Bakalım şu aşağılara falan mı gitti acaba? Ama gitse de gelir tek koyun arkadaşlar. Yüksek bir ihtimal. Ya bir yerde bir şeye dolandı şu aşağılarda. Ya da kurt kaptı koyunu. Çünkü mantar yavaş yavaş deli mantara da kaçıyor koyunlar. Bak. Kanlıcayı yediler orada. <clears throat> Hop kızlar hop. Yavrum yavaş yavrum yavaş. Bakalım nasipte varsa çıkar arkadaşlar, bulunur. Nasipte yoksa kurdun nasibi ise de gitmiştir. Onun için yapacak bir şey yok. Dünyanın sonu değil bir koyun gitti diye. Oluyor. Geçen de bir koyunumuz kayboldu. Amcamla kuzuları takas yaptığımızda da amcam kaybetmişti kuzumuzu. Ondan sonra tabii kuzuları geri aldık. İçeride baktık biraz. Ondan sonra davara saldık. Arada çıkıyor. Bu küçükbaş hayvancılıkta koyun ikiz de doğuruyor. Üçüz de doğuruyor. Tek de doğuruyor. Koyunu kurt da yiyor. Ölen de oluyor. Kalan da oluyor. Ama bereketli hayvan. Yaptığınız sürece elinizde illaki hayvanınız kalıyor. Gel kara kız gel. Gel kızım gel. Bir görsünler seni gel. <laughs> O da sabah sabah yollara çıktım diye sinirli mi ne? <laughs> Kara kız. Kız kara. Kara kız. Ne oldu, uykunu mu alamadın kızıma? Gel. Bak koyunlar artık şu otu çok yemeye başlar arkadaşlar. Ama yüksek bir ihtimal <clears throat> bir haftaya kadar falan aşağı ineriz. Çünkü soğuklar çıkıyor hem. Babam da biraz zorlanıyor yağmurlu havalarda. Koyun mantara da çok kaçıyor ya arkadaşlar. Babam biraz toparlayamıyor koyunu. Toparlar aslında, maşallah var. Dinç babam da. Biraz saldım çayıra Mevlam gayrı hesabı yapmaya başladı. O yüzden koyunları aşağı indirebiliriz. Bir haftaya kadar. <clears throat> Abo. Hopi hopi hopi. Şimdi koyunu arayacağız. Şuradan zaten göçükler var. Artık bir ihtimal oralarda bir yerde kaldı mı diyoruz da. Oralara bakacağız bir. Hem koyunu da yayıyoruz ya.
Hayat deli mantarlar da var. Bu bölgede mantar çok yoğuşlu olur. Bak koyunlar sürekli mantara gidiyor arkadaşlar. Çık! Çık! Köpek! Tam manzara. Buralar işte açıklık değil. Mantara da gidince koyunlar kurt da zaten gözetliyordur. Bir de çoban da mantara bakıyorsa, tamam mı? Dikkati mantara yoğunlaştırdığın zaman o hemen tak kapıp kaçmıştır. Kapkaççı gibi namussuz. Çok uyanık. Hızına yetişen olmaz. Çelo gel lan. Babam da geldi yukarı tarafta da. Çelo. Bizim kral geldi. Bizim ufacık kral. <laughs> Oğlum. Tamam oğlum, dur oğlum. Aman aman aman, çok mu özledin oğlum beni? Ha? Hı. Tamam oğlum dur. Dur oğlum dur, tamam koçum. Oğlum lan. <laughs> Arkadaşlar. Hayvan bile sevildiğini biliyor. Maşallah oğlum. Oğlum o benim. Akıllı oğlum. Hadi gel davara bakalım oğlum. Kurt mu geliyor? Ne yapıyorsun sen hiç? Nereye bakıyorsun sen? Ha, koyun nereye gitti? Nereye gitti koyun? Nereye gitti oğlum koyun? Ha? Şşş. Çello. Babacık adamım. Koyun nereye gitti adamım? Şöyle. Kurta mı kaptırdın? Oğlum sen ne iş yapıyorsun? Hadi gel. Gel. Kalanlara bakalım. Gel. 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 Haydi oğlum. Çık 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 çık. Haydi oğlum. Çık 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 çık. Boğacağım mı kurdu? Ha? Bak koyunlar görüyor musunuz? Alttan iki tanesi gitti öyle.
Kaybolan koyunumuz da belirgin bir koyun. Kara kafalı. Yanaklarından kafaya kadar kara. Ay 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 ay. Bak. Kara kızın bir şurası şişmiş. Ben anlamadım. Baksanıza. Gördünüz mü arkadaşlar? Köpeklerle mi kapıştı? Ne yaptı? Cesur ne yapıyorsun oğlum? Aslan oğlum. Oo kızlar. Bugün hava serin arkadaşlar. Yağmur da yağabilir. Şş, kızlar hop hop hop. Bak koyunlar aşağı aşağı gidiyor.
Kızlar! Çık geriye! Ari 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 ari. Çıksana yukarıya. Aşağı aşağı nereye gidiyorsun? Kafayı bile sokmuyorlar. Ayaklar mı otluyor? Utanmaz. Çık geriye kızım. Tek. Çıksana geri. Ari ari. De. Arkadaşlar şimdi bakın. Kaybolan hayvanımız. Bak gördünüz mü? Orada.
Ben buraya geleyim şimdi ben de göreceğim şimdi.
Koyun herhalde yuvarlandı. Ölmüş orada ya.
Hey!
Şimdi yanına gidiyorum bakalım ne olmuş. Boğazda falan ısırma varsa kurt tutmuş demektir. Ama karnı falan parçalandıysa <clears throat> herhalde yuvarlandı. Of, bu ne be? Abo çok dik. Koyun böyle çıkmış arkadaşlar bak. Görüyor musunuz? Ayak izleri var. Dün çıkmış. En azından ölmüşse de şimdi butlarını alacağım. Oğlum lan lan lan. Butlarını alacağım arkadaşlar. Yatağını oraya götüreceğim. Köpeklerimize veririz sonradan. Gövdesi de zaten ağır olduğundan burada köpeklere parçalayacağım. En azından köpeklerimiz faydalansın. Yapacak bir şey yok. Üzücü bir durum ama hani iyi damızlı koyunlarımızdan da. Yemin ediyorum yok böyle bir yokuş.
Abo. Koyunda baksanıza. Arkadaşlar hayvanda çizik bile yok. Ama gözünü karga mı ne yemiş. Koyun herhalde burada. Allah Allah. Hiçbir şey de yok koyunda ama herhalde ya dengesini kaybetti. Boynu falan kırıldı. Ya da koyunu kan tuttu diyeceğim ama olabilir yani. Neyse aşağı atacağım şimdi. Arkadaşlar. Aşağı kadar indi. Of. Abo çok pis koktu. <coughs> Of.
Arkadaşlar şimdi yapacağımız sistem artık bu köpeklerin işine yarar. Of. Öyle bir pis koktu ki. Biraz da bak amcamın hayvanlarında da şu olmuş arkadaşlar. Bizim de bir tane koyunumuz kuzatmış. Amcamın da 2-3 tane koyunu kuzatmış. Bir de koyunlarda hatırlıyorsanız bir tane videomuzda karnı şişmişti koyunun. Çoğunlukla öyle oluyormuş. Mantar zehirlenmesi olabilir. Herhalde koyunlara indiririz aşağı çünkü sıkıntı. Kokuya bakılırsa bu herhalde bir mide zehirlenmesi yaşamış adam. Yoruldum vallahi. Baba ne yapıyorsun? Şurayı çeken mi? Az yukarı.
Karnı çok şişmiş değil mi daha?
Herhalde bu zehirlenmiş bir ya.
Hı?
Zehirlenmiş.
Nasıl besbelli?
Az.
Buradan böyle gitmiş altını.
Bilemeyeceğim ki bu ya.
Dün sabah da bu körün kızı var. Bu kızı. O da böyle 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 yıkıldı.
Allah Allah.
Ben de mantardan kaldı yemeye başladı.
Buna da mı öyle bir şey oldu ki de? Şu az bir şey yukarı çıkartan bak işte.
Yürüyorum da gördüm ben bunu kayanın arasına sıkışmış diye.
Allah Allah. Şey yapan bacakları alırız. Geri kalan dursun burada, köpeklere parçalayıveremez. Üf ne pis kokmuş ya.
<clears throat> Hadi bu. Koyun da ağırmış.
Ağırmış lan.
Dur baba şöyle geleyim ben önden çekeyim. Hadi. Aman dikkat et.
Bu gövdenin bir şeyler yemiş lan.
Kargalar yemiş herhalde. Gel baba.
Ne çek.
Açan mı burada? Koyun pert.
Gövdenin bir şeyler yemiş.
Kargalar yemiştir.
Kesici de.
Köpeklere parçalayıverdik arkadaşlar da. İkiz de kuzu varmıştı. Bak görüyor musunuz? İki de kuzu varmıştı. Bayağı da yakın kuzulacıymıştı koyun. Şşt, aa çok ayıp det. Sığamadınız gel. Gel. Baksanıza arkadaşlar. Şöyle dur sopayla göstereyim. Dişiymişti bak kuzular. Neredeyse 15 güne kadar doğuracakmıştı koyun. Bu da erkek kuzuymuştu. Neyse yapacak bir şey yok. İşte oğlum çok ayıp. Dalama döverim. Köpekler de ben anlamadım. Onlar da yemiyor. Ye oğlum ye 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 ye. Bağırsaklar şişmiş. Anne ne yapacağız? Tamam. Al da git oğlum. Al da git, al da git, al da git. Al git Cesur, al git.